Evet sevgili Beşiktaş Transfer İstihbaratı ailesi, bu videomuzda konumuz Sergen Yalçın olacak. Sergen Hoca ile biliyorsunuz çok ciddi iddialar var Beşiktaş tarafının anlaşma sağladığı yönünde. Fakat şu an için bir açıklama geldi Serdar Adalı'dan ve biz şu an hocamızla yola devam edeceğiz minvalinde bir açıklama geldi. İddialar var. Turgay Demir, Sergen Yalçın Beşiktaş'ta 1 Ağustos'ta göreve başlıyor diye bir iddiası var. Bence hani 1 Ağustos olur mu bilmiyorum ama Sergen Yalçın Beşiktaş için %90 tamam. Benim şahsi görüşmelerimde de konuştuğum kişilerden gelen bilgiler de bu yönde. Sergen Yalçın için yani bilmiyorum Beşiktaş için gerekli isim Sergen Yalçın mı değil mi? Bu konu hakkında da pek açıkçası pek güvenim yok Sergen Yalçın'la alakalı. Çünkü tam bizi bir şampiyonluk yaşattırdı fakat ondan sonra sözleşmeye imza atması gerekirken maalesef hocamız sözleşmeye imza atmayarak işte yönetimi ortaya attı. Yönetim Sergen Hoca'yı ortaya attı. Ama işin sonunda olan Beşiktaş oldu. Beşiktaş o sezonun başlangıcında Şampiyonlar Ligi gruplarında sıfır çekerek tarihi bir başarısızlığa elde etmiş oldu. Şimdi ben Serdar Adalı yerinde yani bu kadar Solskjaer'in arkasında duracağım edeceğim dedikten sonra da hani böyle bir gönderim açıkçası pek de yakıştıramadım. Yani Sergen Yalçın Beşiktaş'a ne verebilir, ne katabilir bilmiyorum. Çünkü Sergen Yalçın televizyon programları aracılığıyla biliyorsunuz bazı açıklamalarından dolayı hani eskiden Sergen Yalçın dendiği zaman taraftarın %95'i kabul ederdi. Fakat şu an Sergen Yalçın dediğiniz zaman yarı yarıya bir kitle var. Yarısı gelsin diyor, yarısı gelmesin diyor. Sergen Hoca, Sergen Yalçın Beşiktaş için yani doğru bir hoca mı bakacağız, göreceğiz. Çünkü zaman zaman Rafa Silva yapmış olduğu açıklamaları Ekol TV programında gerçekten yakışık alacak açıklamalar değildi bence. Şimdi Rafa Silva'nın suratına nasıl bakılacak bilmiyorum. Rafa Silva bunları duyduysa yani bu teknik direktörle çalışmak isteyecek mi? Bunların hepsini düşünmek lazım. Çünkü Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra hani bir takım çalıştırmadı. İşte sürekli gelişen bir futbol iklimi var. Bunda ayak uydurmak çok önemli. Yani önemli olan anlık başarılar değildir. Geldi bir kere şampiyon yaptı değildir. Ve Sergen Yalçın da bu anlık gelişen futbol iklimine ayak uydurabilecek mi? Şu an uyduramadı. Yani bence Beşiktaş'ta şampiyon olduktan sonra bunu ayak uyduramadı. Bir televizyon programında yorumculuk yaparken Beşiktaş'a da biraz serzenişleri vardı Sergen Hoca'nın. Niye sıkışınca biz geliyoruz diye bir serzenişi vardı. Onun için Hani bilmiyorum bu işin sonunda hayırlı mı olur, hayırsız mı olur? Evet, gerçekten şöyle bir yorumla gördüm. Sergen Yalçın ismi eskiden heyecan verirdi. Tüm taraftarları birleştirirdi. Hatta statta imza günü binlerce insan olurdu. Ama şu an için yarı yarıya bir seveni kadar da sevmeyeni var. Sergen Yalçın da biraz kendisi düşünsün. Benim de temin bahsettiğim bir konu bu. Yani Sergen Yalçın'ın şu an hani ilk geldiğinde Beşiktaş'ın bir Sergen Yalçın'a şöyle borcu demeyelim ama o efsane, hani efsanevi oyuncuyu getirirsin ya, bir borcudur. Bence Sergen Yalçın'ın da buradaki görevi şimdi kendisini Beşiktaş taraftarına affettirmek. Ben bunu çok net söylüyorum. Bana kalırsa ben Sergen Yalçın için pek olumlu değilim. Bilmiyorum. Sergen Yalçın için pek ılıman değilim. Sergen Yalçın Cerny'yi de çok beğeniyor bu arada. Yani Sergen Yalçın geldikten sonra Beşiktaş transferde ivmeyi arttıracak. Bunu da eklemiş olalım böylelikle. Sergen Yalçın ismi Beşiktaş'ta bomba gibi ortama düştü. Serdar Adalı'nın da açıklaması neydi? Teknik direktörün Solskjaer ile de bir planlama dahilinde yola çıktık. Alınacak skorlar elbette değerlendirilecektir. Ancak yıpratmaya yönelik manipülatif yaklaşımlara asla prim vermeyeceğiz açıklaması var. Şimdi bu açıklamadan sonra tabii ki de bir Sergen Yalçın açıklaması gelirse bunlara görüşeceğiz. Fatih Terim isimli birisi yazmış bir arkadaşımız. Fatih Terim ismini ben çok detaylı bilmiyorum. Bugün ünlü bir gazeteci, ünlü bir haberci Beşiktaş Teknik Direktörlük koltuğu için 3 yerli aday belirledi diye bir haber gitti. Bunlardan birisi Fatih Terim mi dendi ama ben Fatih Terim işini pek biraz sallamasyon olarak görüyorum. Evet, Sergen Yalçın ile alakalı bir haberimiz şu an için, verebileceğimiz haberimiz şu an için budur. Sergen Yalçın sizce Beşiktaş'a fayda verir mi? Yorumlarda bekliyorum.